Esenlikler arkadaşlar. Bugün e, yarı Giresun Göreleli olarak Zıvaat bölgesinden ve yarı Trabzon Şalpazarlı e, Sütpınar köylü birisi olarak D N A testim sonuçlarını size göstereceğim. E, güncelleme geldi. Bir önceki videomda güncelleme yokken ta iki sene falan olmuştur herhalde. O zaman atmıştım o videoyu. Şimdi daha güzel güncelleme gelip daha farklı sonuçlar elde etmişler ve daha yakın sonuçlar olmuş. Onlara bakacağız şimdi. İlk periodical kısmına giriyorum. Evet, gördüğünüz gibi bir öncekinden farklı. Bakalım. Burada Anadolu yirmi dokuz olmuş. Kafkas yirmi beş, e, Zagros'ta on üç, yani İran. Bu da bir nokta altı. İsrail falan oluyor işte burası. Filistin. Bu da Sintaşa kültürü, Andronova diyebiliriz. on beş. iki nokta iki Orta Sibirya. Bu da Moğolistan. Bu da Çin oluyor. Böyle. Yakınlığı da bin yedi yüz doksan beş. İran çağına geldiğimiz zaman, yani demir çağı. Sonuçlar böyle. Fit biraz daha değişmiş. Burada bayağı fark oluyor. Bu şekilde. Ve bizi ilgilendiren kısma gelelim. Ee, Orta Çağ. Yani Türk adı verildiği çağ. Burada da <clears throat> Bizans Anadolu düşmüş bayağı. Önceden yüksekti. Ee, Türk mirası aynı yine. Fazla bir değişiklik yok. Kafkasya artmış ve Ermenistan gelmiş İran yerine. Bu değişmiş. Böyle bir fark var arkadaşlar. Gösterelim. Evet. Yakınlıkta bayağı yakın yani. Görebiliyoruz. Şimdi Neolitik çiftçilere gelelim. Anadolu otuz yedi. Bu kırk bir falan sanırım. Bu da on sekizde yirmi altı olmuş. Bu da on sekizden on üçe düşmüş. Daha mantıklı geldi bana da bu. Moğolistan diyor. Ya bu Baykal olarak gözüküyordu önce önceden. Bu Baykal Gölü. Moğolistan olarak değiştirmişler. beş nokta altı olmuş. Avrupa yine aynı. Ee, bu da Çin oluyor. Gördüğünüz gibi dört nokta sekiz. Bu da üç nokta dört. Doğu Sibirya. Bu da göstermiştim İsrail.
Evet. Şimdi modern yakınlığa gelelim. Bu ilk sırada Adana vardı. Çok canım sıkıldı bir Giresunlu olarak. Büyük ihtimal yarı Şalpazarlı olduğum için öyle bir şey olmuştu. Bu sonuç gele gele, yeni sonuçlar eklene eklene Giresun yakınlığına birinci sıraya gelmiş. Sonra Adana var. Böyle gidiyor. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Bundan da çıkalım. Eski çağ. Osmanlı Türk. Şöyle bunu böyle yapalım. Hı. Evet. En yakın bu. Sonra da bu gelmiş. Giresun da var burada. Bu da diğeri. Yakınlık olarak bayağı yakın aslında. Diğerleri bayağı uzak çıkmış. Bu bu kadar mıydı? Hayır, ha, bir de şu var. Şunu da böyle yapayım. Hı, ben tam buradayım. <clears throat> Bu bitti. Şimdi haplogrubumu göstereceğim. Ee, burada böyle yazıyor. Discover'da da. Yani bu haplogrup demek baba soyu demek. Baba soyun, ilk baba soyun nereden geliyor? Burada da hikayesinden bahsetmiş. En çok Kazakistan'da görülüyor falan. Türkiye'de de var. Bunun şöyle bir sitesi var. Buraya girince yoğunluk haritası var haplogrubun. Onu gösteriyor. Göstereyim size de. Şöyle bir yakınlığı var. Gördüğünüz gibi Giresun yoğun olarak gözüküyor orada. Samsun, Ordu, o taraflar. Genelde Orta Asya'da, Kazakistan, Moğolistan, Kırgızistan sınırlarında daha fazla yoğun oluyor. Ee, bunu arttırınca da kilometreyi arttırayım. Yoğunluğu da arttırınca dondu bir saniye. Düzelecek şimdi. Biraz uzun sürüyor. <coughs> Evet, geldi. Baya baya <laughs> Sibirya, Orta Asya, Çin'in güneyi, Çin'in tamamı diyebiliriz yani. Oralarda yoğun bir şekilde. Türkiye'de de Doğu hariç, genelde Karadeniz'de, iç kısımlarda ve Yörüklerin olduğu yerlerde görülmüş. Ve e, bu dikkatinizi çektim bilmiyorum. Bu da Avrupa Hun Devleti vardı Atilla'nın. Oranın bir kalıntısı yani.
Gördüğünüz gibi. Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olursanız teşekkür ederim. Ee, güncelleme geldikçe, yeni şeyler geldikçe ben de video atmaya devam edeceğim. Kendinize iyi bakın, esen kalın.